Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'a The Contract güncellemesiyle birlikte eklenen ve GTA Online'da Franklin ve Lamar karakterleriyle oynamamızı sağlayan Short Trip denilen bu görevleri nasıl başlatabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle görevler hakkında kısaca bilgi vereyim arkadaşlar. Şöyle ki toplamda 3 tane Short Trip görevi bulunuyor ve bu 3 görevi de bitirdikten sonra zorluk seçeneğini de seçerek tekrar tekrar oynayabilmemiz mümkün oluyor. Bunun dışında görevleri 2 kişi yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu görevleri solo oynayabilmek ne yazık ki mümkün değil. Ancak eğer birlikte oynayacak bir arkadaşınız yoksa da lobi ekranında oyun sizin için rastgele birisini bulacaktır. Şimdi gelelim bu görevleri nasıl başlatabileceğinize. Şöyle ki bu görevleri oynamak için öncelikle Agency'de bulunan VIP Contracts görevlerini tamamlamamız gerekiyor. Yani şu an için bu VIP Contracts görevleri Dr. Dre'nin görevleri oluyor. Eğer bunları nasıl yapacağınızı ya da nasıl başlatacağınızı bilmiyorsanız da kanalda bunun serisi bulunuyor ve isterseniz şu an ekranın sağ üst tarafında çıkan kartı tıklayarak bu videoya da gidebilirsiniz. Dr. Dre'nin görevlerini bitirdikten bir süre sonra Franklin sizi arayacak ve ekranın sol üstünde bir bildirim gözükecek. Bu bildirimde ise DJ Puh tarafından Record A Studios turuna çıkmak için Franklin'le buluşmamızı ve bu görev için isterseniz yanınızda bir arkadaşınızı da getirebileceğinizden bahsediyor. Sonrasında haritanızda sarı bir F görevi gözükecektir. Bu simgeye giderek bu görevlere başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu görevlere başlamak işte bu kadar basit arkadaşlar. Görevler hakkında çok daha fazla bilgi vermeyeceğim. Çok sürprizini kaçırmamak adına. Ancak eğer bu görevleri merak ediyorsanız, ufak da olsa bakış atmak isterseniz yine şu an ekranın sağ üst tarafında çıkan kartı tıklayarak bu Franklin ve Lamar görevlerini yaptığımız görev serisine de gidebilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.